Aşkımla gezmece. Şimdi arabaya park ettik. Soğuk su aldık. Devam ediyoruz müzelere doğru. Böyle geldik şimdi. Modern müzeye gidiyoruz. Aşırı sıcak hava. <laughs> Şansımıza öğrenci ücretsizmiş. Normalde indirimli 65 lira, tam 100 liraydı. Burada da bunlar var. <laughs>
Tamam.
Şimdi ayak faşistlerine özel bir eser yapılmış. Çok önemli. Onu görmeye gidiyoruz. Gel aşkım. Şimdi gösteriyorum hemen. Böyle. Şöyle bir şey var. Bunu Eleven açmış. Burada biz bulduk tekrar kapatması için. <laughs> Gelsin buraya. Sanat, Ticaret ve Sanayi Müzesi'ymiş. Ama içinde cidden yakıyorlarmış. Ben böyle olduğunu bilmiyordum bunun. Bisküvi adam.
Bisküvi.
<laughs> Bisküvi de güçlüysün. Hey çocuklar, eti puf çıktı.
Bunlar burada olduğunu bilmiyorum ben ya. Şey, ne kadar gerçekçi yapmışlar ya.
Evet ya, gerçekten şu an bana bir göz kırpsa çok korkarım.
Şu eline baksana bir bak. Bir eline baksana. Eli falan çok gerçekçi yani. Şu elindeki tüyler bile gerçekçi.
Evet.
Baksana şuna.
Evet. Ay bir şey diyeceğim. Cidden bu birisi burada bekliyor olabilir mi?
Çok gerçekçi yapmışlar.
Ya aşkım.
Ortaya çıktı şu an.
Ama bunlar çok güzeller. Yani gerçek olmadıkları için çok tatlılar. Sıcaktan bayılacakken şu klima o kadar iyi geldi ki. Şöyle bir avize eve istiyorum ya. O kadar güzel ki çok beğendim. Şimdi gece kalacağımız yere geldik. Şöyle bir yer. Odaya girince de zaten çekerim. Giriş yapamadık çünkü daha oda hazırlanmamış. Normalde giriş saatimiz gelmişti. Arayacaklar işte, onu bekliyoruz. Şimdi de arabaya gideceğiz birazcık dolaşıp dolaşıp. Oradan da arabayla gideceğimiz mesafede olan yerler var. Yürüyerek bir saat falan olan. Bu şatoya gideceğiz. Bir de bir tane uzay şey vardı. Müze gibi bir yer böyle. Çok güzel sinema gibi oturuyorsunuz. Oraya gitmeye çalışacağız. Bakalım neredeler. Planlama yapamadık yani. Normalde dedik ki hem dinleniriz birazcık planlama yapıp öyle gideriz dedik. Şimdi arabada yapabileceğiz onu. Bakayım bir daha. <laughs> Aşkım. Aşkım canlandı canlandı bak. Yiyeceksin. <laughs>
Yalnız gerçek boyutları acaba bu kadar mıydı?
Aşkım bu yavrusu bile bu kadar değildir valla.
Eğer gerçek boyutu bu kadarsa ben bunu alabilirim. Birebir de alırım.
Geçitten geçiyoruz ve geri kalanını görmeye gidiyoruz. Fırtına başladı. Sihirli küre. Burada ben varım. <laughs> Dışarı çıkamadık öyle. <laughs>
Gençler.
Şöyle göstereyim, bayağı pis bir su var burada. <laughs> Dönüyor bak. Ortadaki dönüyor, yüzüyor. Ay yüzmek istedim şu an var ya. O kadar sıcak ki. Böyle bir şey aldım. Şimdi geldik odamıza. Şöyle şu merdivenlerden çıktıktan sonra şöyle bir ortak alan var. Yemek masası falan. Sonra burası da bizim odamız.
Burada gazetelerin çukuru var. Güzel yani.
Bunlara o kadar dikkat etmemiştim valla.
Baksana Atatürk şeyi var.
Evet çok güzel ya. Ben çok beğendim burasını gerçekten. Az önce burada yedik. Tam olarak çekmeyi unutmuşum girerken çünkü çok açtık. <laughs> Çok güzeldi bu arada.
Hava da güzel oldu şu an ya. Değil mi?
Evet güzel oldu. Ne düşünüyorsun yediğimiz yemek hakkında? Bence fiyatlar uygundu.
Güzeldi. Bence de uygundu. Gayet iyi yani.
Evet.
İki kişi yedik içtik. Tatlı da yeseydik 670 lira gittik. Gayet normal yani.
Aynen. Aynen normal. Şimdi evet aldım.
Şekerimi aldın mı?
<laughs> Islak mendillerini de atacağım birazdan. Çantayı falan da aldım şöyle.
Şurada çöp var kardeşim.
Dolaşmaca.
Şurada cami var. Büyük cami.
Şöyle. Su akıyor buradan. Of üzerime aksa keşke şöyle su.
Ver bana.
Let's go. Ay biz bir kere Cumalıkızık'ta şunun gibi oyuncaklar satan yer vardı. Hatırlıyor musun, böyle oyuncaklardan denemiştik.
Aynen. Fotoğraf çekmeyi demiştim.
Hı hı. Çok saçma ya. O kadar çok koydular ki akıyor yani, o yüzden toparladım azıcık etrafını. Ne oldu?
Baktım diye.
<laughs> Muzlu artı tiramisu'lu, içinde tiramisu. Yani etrafını böyle döşedi resmen, o yüzden. <laughs> Gözükmüyor. Seninkisini eledi.
Muzlu ve bisküvi ama bisküvinin tadını alamıyorum.
Çünkü seninki de içinde kaldı.
De Porsuk çayına geldik. Köprüdeyiz. Fotoğraf çekimini ana köprü burası mı emin değilim ama büyük bir köprü <laughs> ve çekindik. Bitti. <laughs> Şimdi burası hakkında yorumlarımız şöyle. İkimiz de şu açıdan beğendik.
Bir sürü sosyalleşebileceğin bir yer yani.
Her yer, evet, her yerde çok farklı yerler var.
Yani. Kafe.
Mesela kafelerin hepsi farklı. Böyle zincir yerler daha az.
Yemek yeri.
Genelde böyle birilerinin kurduğu yerler var.
Varsa da kapatıyorlar onlar. Saat 7 gibi 6 gibi kapatmışlar sanki.
Aynen, zincir yerler kapalı. Genelde yerel böyle buranın şeyleri, işletmeleri açık. Bu çok güzel çünkü bir sürü farklı yer, farklı şey deneyebiliyoruz yani.
Evet.
Mesela dondurması falan bile farklıydı aslında. O muzlu olan böyle yapay değildi, güzeldi.
Fena değil lan. Fena değildi. Ben 10 üzerinden 6 veriyorum ben.
Ben bir 7-8 veririm. Bence güzeldi. Kıvamı falan güzeldi. Bir tek tiramisu'luyu çok beğenmedim de.
10 diyemem yani.
Muzlusu çok güzeldi.
Park varmış zaten.
Kıvamı böyle krema gibi. Şimdi burada da bir köprü var. Burası da ana köprü olabilir. Çünkü burası da büyük. Ve büyük ihtimalle hatta burası gibi hissettim şimdi. Ama tekrar geçmeye gerek yok.
Yok.
Geçelim mi?
Yok.
Evet, ben geçmeyeceğiz zannettim ama bu köprüden geçecekmişiz. <laughs> Ayrıntılı bir şekilde gösterememiştim. Giriş bu şekilde. Bence iki kişi kalmak için gayet ideal boyutu bu arada. Büyük bile.
Aynen güzel.
Buraya bütün eşyaları koymuştum işte. Hani açıkta durdular bir gece kalmak için. Tamam, açıkta çok iyi oldu. Normalde dolap da var ama dolabı kullanmadım. Şöyle.
Burada gelen ses sifon sesi, sifon bir saat sonra topluyorsun.
Evet. <laughs> O biraz uzun sürüyor, evet. Şöyle güzel yani dekorasyon da gece birazcık ürkütücü oluyor. Burası birazcık köy evi gibi olduğu için böyle bir hani eskiden eğer köyde anneanneniz babaanneniz şey yaptıysa, yani korku hikayeleri anlattıysa bir tık ürkebilirsiniz. Direkt şöyle caddeye bakıyor. Bizim Ayvalık'ta da aynı bunun gibi şeyler satan yere denk gelmiştik. Şey göstereyim banyosunu. Banyosu bayağı bir küçük ama onu söyleyeyim. Şöyle lavabosu minicik. Ama yine de yeterli oldu. Şöyle ben 0.5'le çekeceğim. Burası tam gözükmüyor. Yine de yetti.
Yapmışlar. İstediğin bir yerini değiştirebiliyorsun şeyin.
Hı hı. Ha, tablonun falan değil mi?
Tablonun. Evet.
Evet, gerçekten mantıklı. Şöyle 0.5 ile göstereceğim. Şu köşeye kadar gideyim. O da böyle.
Ekstradan böyle klima falan yoktu. Ona sonradan bakmışız zaten ama vantilatör vardı geldiğimizde. O yüzden gayet işe yaradı. Zaten çok aşırı sıcak olmadı. Ben yanımda oda şeyi getirmiştim. Termometresi getirmiştim.
Dekoru çek. Dekor da var. Şık dekoru.
Aynen böyle. Güzel yani. Bir de şöyle küçük bir buzdolabı var. Sularımızı falan soğuttuk burada. Burada böyle ayna. Aşkım gel. Burasını da 05'te çekeyim dedim. Şöyle göstermiştim zaten.
Sen oku.
Bizim 3 numaraymış o da. Diğer odalar nerede bilmiyorum. <laughs>
Bir şey yok.
Evet. <laughs>
Evet, altında şeyler var. Eski gazeteler.
Neler?
Eski gazete.
Evet.
1919 gazetesi.
Şimdi şöyle aşağı ineceğiz. Orasını da göstereyim. <laughs> Şöyle zile basıyoruz, geliyorlar. <laughs> Şöyle biz burada beklemiştik işte. İlk geldiğimizde en başta. Videonun başında. Kaldığımız yer burası.
Balmum'a gideriz.
Aynen. Hepsi buraya zaten çok yakın. Böyle direkt yürüyerek hepsine gidiliyor. Hepsi 200-300 metre falan.
Modern müze mi?
Aynen. Biz buraya gelmiştik işte dün. Şimdi burada sıra vardı. Açılışına gidiyoruz şans eseri. Burada da şimdi Balmum Müzesi'ne gidiyoruz. Arkada da birkaç yer daha var böyle müze. Yani kaldığımız yerin etrafında böyle yürüyerek çoğu turistik yer geziliyor. Aşkımla kahvaltı geldik.
Limonata. <laughs>
<laughs> Böyle Coca-Cola bardağında geldi. <laughs> Ev yapımı. Ay, kolum çarptı.
Tamam.
Ortasında kare varsa, küçük kırmızı kare varsa çekiyorsun demek.
Tamam. Şu an çekiyorum.
Çekiyor musun?
<laughs> Çekiyorum. Evet, yorumlarını alalım. Var mı yorum?
<laughs> Yapıştı dudağıma.
<laughs>
Çok kurumuşum. <laughs> Yani yorumlarım şu an yok yani. Karışık börek söyledik. Mercimekli varmış. İlk defa dışarıda mercimekli börek gördüm. O yüzden heyecanlıyım. Kıymalıya bir alternatif. Ve ben kıymalı şeyden daha önce zehirlenmiştim. O yüzden <laughs> böyle şeylerin olması daha güzel hissettiriyor şu an. Şöyle börek geldi. Yanına söğüş dedikleri şöyle normal salatamız geldi. Ben en çok böyle seviyorum zaten salataları. Hiç böyle karışmamış, çok güzel. İstediğin gibi yiyorsun işte. Nam nam nam, tadı nasıl?
Güzel. Sen ye yoksa bitireceğim.
Tamam. Öndeki abiyi takip ediyoruz. Bize öyle söyledi. <laughs> Yolumuzu kaybettik diye takip edin dedi. Sonra. Bu şatoya geldik şu an. <laughs> Gel aşkım seni çekeyim.
Benim şatom.
Senin mi?
Lord Atakan Yörükoğlu'nun şatosu.
Turist. Burası çok güzelmiş. Karşımıza ne çıkarsa onu yapıyoruz. Normalde şatonun içine de girecektik ama saat şu an 12 bile daha gelmedi. Saat 1'deymiş diğer seans. O kadar da bekleyemeyeceğiz şimdi yola çıkalım. Uzay evine de giremedik.
Doğru.
<laughs>
Ups.
Onun da seansı çok geçmiş. Dün çok geç gelmiş olduk. Bugün çok erken gelmiş olduk. Böyle karışık bir şey oldu.
Çok garip bir zamanına geldik ya hepsi.
Evet, yani bütün hepsini aynı anda denk getirmek çok zor.
Yeni oldu.
Böyle bir boşluğa doğru gidiyoruz. Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor karşıda. Nereye gideceğiz hiç bilmiyorum.
Şurada yukarıda yol var.
Ha, oradan mı geçeceğiz? O bayağı uzun yol.
Bir film daha izlemiştim. Çok garipti.
Biri kuraklar üstünde. O neydi ya? Kurak günler.
Prag Günler, Prag Günler. Ha.
Var ya, ben eski zamanda yaşasam burada böyle yol olmayacak ya, dağın burasına gelmiş olacağız. Etrafa bakacağız, hiçbir şey yok. Kendimi herhalde dünyanın sonuna falan gelmiş hissederdim.
Ha?
Ev yok, bir şey yok. Ne yaparsın ki burada böyle tek başına, düşünsene. Kupkurak. Yürü yürü böyle, su da yok, bir şey yok. Şurada kuş da kaka yapmış zaten ya. Bütün görüntüyü şey yapıyor, <laughs> bozuyor.
Aşkım. Yıkasaydık ya.
Ay boş ver aşkım ya. Yıkarız. Zaten daha yeni yıkamıştık. Yıkadıktan sonra bunu yapmış.
Evet.
Ben aşırı yorgunum, o yüzden uyuyacağım yani <laughs> birazdan.
İyi geceler.
Teşekkür ederim aşkım. Sonra da işte ben de kullanırım bir ara. Uyandıktan sonra. Mesela şu an uçurumdayız. Böyle yandan gidiyoruz. Hani şurada böyle bariyerlerden atılsan düşeceksin yere yani.
Arkası mükemmel.
Ormanda işte çok azıcık ağaç var. Küçücükler. Bu ne yani? Bak cidden boş düzlüğe gelmiş. Cidden burada yaşamak isterdim. Ama işte her yer çok uzak burası ve en ufak bir şeyde bir yolculuğa çıktığın zaman <laughs> ölüm tehlikesi, yani düşme tehlikesi yaşıyorsun bize. Şöyle direkt dağın olduğu yere biz geldik. Sanırım buradan <laughs> çıkacağız. Baksana patika gibi orada bile şeyler var.
Daha çok yolumuz var.
Birileri çıkmış herhalde.
Daha 160 kilometre boyunca böyle gideceğiz.
Oha. Birazcık makyaj yaptım, şöyle süslendim. Çünkü bütün fotoğraflarda çok kötü çıkıyordum makyajsız olduğum için.
Hayır, çıkmayalım.
Ya aşkım ondan yani çok da aşırı kötü değil de şöyle yorgun çıkıyordum.
Yapmak değil. Yalnız herkes almış bak şey, sandalye herkes almış.
Çünkü yorgundum.
Sandalye mi alsak acaba?
Aa, tamam hadi sandalyeleri de alalım.
Dur gel gidelim, bir daha geliriz tekrar.
Tamam, çok uzak değildir umarım. Şöyle arkasını göstereceğim.
İyi galiba.
Gel aşkım sen de. Bayağı dağdayız ya. Çok azıcık yürüdük zaten, bu meşhur fotoğraf çekilen yere gelmiş olduk. Burası piknik yapma yeriymiş aynı zamanda. Yani bütün herkes bayağı piknik yapmak için gelmiş. Biz de sandalyeleri almadık ama piknik örtüsüyle birazdan yere otururuz. Birazcık bir dolaşalım. Ama yiyecek bir şey almadık, onu ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Burada bir yerde belki büfe müfe vardır.
Yiyeceksin.
Geliriz gideriz alırız.
Aynen. Sen acıktın mı? Ben hafiften başladım acıkmaya ama.
Ben de hafiften başlarım.
Ama öyle çok aşırı aç değilim yani. Bir dolaşılır burası yani. Bir dururuz. Bir iki saat öyle.
Hı hı.
Bayağı yemişim. Çok güzel ya. Şuraya bak aşkım. Gelsene ya. Fotoğraf çekelim.
Ha?
Gel fotoğraf çekelim.
Hı hı.
Şuradan vuruyor ışık ama gel. Ay resmen bu arka planın gerçek olduğuna inanamıyorum. Şuraya baksana. Yapay gibi. Değil mi? Çok güzel. İyice yaklaştık. Bundan daha yakını yok herhalde şu an. Güzel. Çok güzel.
Balar
Pembe pembe. Kurbağalar nerede ama onlar gözükmüyor. Burada piknik yapıyoruz. Güzel aşkımla. <laughs>
Çok sıcak değil mi?
Efendim? Saçlarımı topladım artık çünkü salık saçla çok zor. Burada hem de saçlarım çok aşırı kabardı. O yüzden işte artık hep toplu gezeceğim. Zaten toplu geziyordum da fotoğraf için salmıştım. Neyse.
<laughs> Şey.
Kanada'nın yine geyik.
Doğru. Hayret.
<laughs> Hayret mi? Aşkım.
Bu kim aşkım? Taylor Swift mi?
Aşkım mami. <laughs> Ne? Ünlü Cem Karaca şarkısı Gülhane Parkı'nda. Ya çok kolay ki.
Aşkım işte sen bakmazken böyle sorular çıkmıyor.
Ya. DNA'nın yapısında bulunur.
Wow.
Kromozom yok muydu ya DNA'da? Ha DNA kromozom içinde. <laughs> Tam tersi. <laughs> Kafam karıştı. Ya aşkım.
Aa kabul. Çok çok şey sinsi bir soruydu bu.
Aşkım hep de yanlış yapıyorsun. <laughs>
Hayır, bu çok sinsi bir soruydu, o yüzden bilemedim. Evet söyle.
Tam tersini yaptın. <laughs> Ya aşkım, aşkım gözlerin içine kaçacak, yapma. <laughs>
Kaşınıyor. Ben ne yaptım yine? Niye bunu izliyoruz?
Reklam galiba. Kapat geri aç. Hiç başını izleme, başar para kazandırma. <laughs> Aşkım yapabilirsin.
Ah dur dur yeter gel.
Aa, bunlar ki ya.
Rastgele.
Arkadaşlar diye geçiyor. Bak ha, böyle arkadaş demişiz onları biz.
Hayda arkadaş falan değil.
Arkadaşlar yazıyordu.
Bana ne? Değil arkadaş.
<laughs> Onlar bizim rakibimiz, arkadaş değil. Bu kim ya?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Çok güzel bir köy ekmeği. İyi ki durduk ya vallahi çok güzel oldu.
Hı?
Acıkmıştım yani. Ev yemekleri zaten güzel oluyor genelde. Mesela hamburger, pizza onlar da kötü çıkıyor ama ben kötü ev yemeği pek yemedim.
Ben yedim ya. Çıkıyor.
Şurada soğan koparalım bence.
<laughs>
Evet, Bolu merkeze geldik. Zeynep dut aldı.
Evet ve bu kaldı.
Evet, dayanamıyor dut görünce.
Çünkü tanesi diyorum, kilosu 50 liraydı.
Evin dibinde dut ağacı var, koparmıyor ama dut görünce dayanamıyor.
Ama evin dibindekinin kökü başkasında ve sarkan tarafları evet yere düşüyor.
Evet. Yere düşüyor. Karşıdan karşıya geçeceğiz, dikkat et.
Evet, çünkü ışık yok burada hiçbir yerde.
Aynen. Evet, Bolu Meydan. Bolu Meydan'dayız. Yemek yemeye de alıyoruz. Evet, Elden Ring'den Tarnished dayı. <laughs>